Merhaba Atatürkçü Düşünce Derneği YouTube kanalı izleyenleri, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Bilim Kurulu Başkan Yardımcımız, tıp, hukuk ve mülkiye mezunu, halk sağlığı uzmanı, hukukçu, siyaset bilimci, sağlık hukuku uzmanı Profesör Doktor Ahmet Saltık bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler Mutlu.
Hocam ben direkt sorularımıza geçmek istiyorum uygun görürseniz. Salgın sonrası bir korona salgını yaşadık. Salgın sonrası Türkiye'nin sağlık politikaları nelerdir? Sağlık politikalarımız ne tarafa doğru, ne yöne doğru gidiyor?
Çok teşekkür ederim sevgili Mutlu Veziroğlu. ADD'nin beni konuk etmesinden çok mutluyum. Salgının ortasında yaklaşık 2 yıl kadar önce bir program yapmıştık. ADD'mizin şimdi sanal ortamda TV yayınları yapıyor olma aşamasına gelmesi çok sevindirici. Ben 1993'ten beri bu örgütün üyesiyim. Neredeyse 30 yıl oldu. Geldiğimiz aşama çok sevindirici ADD için. Şimdi salgın bitmedi değerli Mutlu. Önce onu söyleyeyim. Salgının bitmesine karar verecek olan kurum Dünya Sağlık Örgütü. <clears throat> Tıpkı ilan ederken yetkili kurum olduğu gibi. Tersine Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarıları salgın henüz bitmedi. Bazı yörelerinde dünyanın odaklaşmalar var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor der ve somut olarak şunları önerir. Der ki, özellikle gelişmekte olan yoksul ülkelerde yaygın aşıya erişim olanaklı olmadı, erken tanı olanaklarına erişim keza adil olmadı ve sağaltım, tedavi olanaklarına bu insanların erişimi de adil olmadı. Bu üç alanın düzeltilmesi gerekir dedi demekte Dünya Sağlık Örgütü ve bir somut veri vererek düşük gelirli ülkelerde Covid aşısına erişebilenlerin oranının %21'de kaldığını söylemekte. Oysa dünya genelinde bu oranı %70-75'lere çıkarmadığımız ölçüde, takdirde salgını tümüyle sönümlendirme olanağımız bulunmuyor. Bunlar benim kişisel görüşlerim değil, Dünya Sağlık Örgütü'nün kurumsal görüşleri. Tabii ben de bir halk sağlığı uzmanı olarak salgınların yönetiminde birinci dereceden sorumlu bir alanın uzmanı olmaya çalışan bir hekim olarak benzer kanıyı paylaşıyorum. Türkiye'miz için de salgın bitmedi. Kasım ayı içinde, önümüzdeki ay içinde, önümüzdeki ayın sonlarında, Aralık başlarında yeni bir dalga ile karşılaşmamız oldukça yüksek olasılık gözüküyor.
Daha net ifadelerde bulunamıyorum çünkü Türkiye'de verilerde bir karartma var. Sağlık Bakanlığı güncel, güvenilir, geçerli veriler yayınlamıyor. Ancak bu olasılık oldukça güçlü görünüyor. Yaklaşan kış nedeniyle kapalı ortamlar ve aşılama oranlarının yetersizliği gibi nedenleri buna eklediğimizde. Ayrıca toplu taşımada özellikle ve kalabalık kapalı mekanlarda maske kullanmadığı için insanlarımız bu da giderek artan bir risk kaynağı oluşturuyor. O bakımdan yaklaşan kışla birlikte özellikle toplu taşımada, otobüslerde ve metroda insanlarımızın maske kullanmasını, olabildiğince birbirlerine yaklaşmamalarını, çok anlamlı bir ifade değil bu. Çok kalabalık olduğunu otobüslerin, metronun biliyorum. Onları kullanan bir insan olarak biliyorum. Ve bu süre içinde ne yazık ki altyapıya, toplu taşıma altyapısına hükümet yeterince yatırım yapmadı. Geçen 2-2,5 yılda oysa kritik bir alandı burası. Toplu taşımanın güçlendirilmesi. Öte yandan okullarla ilgili yazın Temmuz ve Ağustos'ta çocuklarımıza 2 doz aşı yapılmasını önermiştik. Hükümet bunu da yapmadı. Ayrıca kullanmakta olduğu aşıların da ne ölçüde güncel olduğunu bilmiyoruz. Bu konuda da bir açıklama yapmıyor. Oysa yeni geliştirilen ve güncellenen aşılar var. İki değerlikli, örneğin Omikron'un iki farklı varyantına etkili aşılar var. Bunları Sağlık Bakanlığı ne ölçüde getirdi Türkiye'ye bilmiyoruz. Sorduğumuz sorulara da yanıt alamıyoruz. Milletvekili hekim arkadaşlarımızın sordukları sorulara da Sağlık Bakanlığı yeterince yanıt vermiyor. <clears throat> Anlaşılan o ki değerli Veziroğlu, bir ara bakanın ifade ettiği 270 milyon doz aşımız var dediği aşıdan eldeki son istatistiklere göre 153 milyonu kullanılmış gözüküyor. Yaklaşık 120 milyon doz aşı var ellerinde. Bunların da bir bölümünün son kullanım tarihinin geçtiği çok net. <clears throat> Onları herhalde kullanmıyorlardır. <clears throat> Bir yandan da Turkovac'ı ne yazık ki dayatıyorlar. Turkovac bir aşı olamadı bilimsel ölçülerle, uluslararası standartlarda. Dünya Sağlık Örgütü'ne örneğin aşı lisansı almak için başvuruda bulunulmadı. Dünya Sağlık Örgütü'nün lisans verdiği aşılar listesinde Turkovac yok. Böyle olmasına karşın salgın hafiflemekle birlikte gerçekte aşı olmayan bir ürünü aşıymış gibi insanlara tavsiye ediyorlar. Bu bir insanlık suçu. Bilime aykırı, insan haklarına aykırı. Sağlık Bakanlığı'nın kezlerce bu aşı denen sıvıyı geri çekmesi gerektiğini söyledik ya da uluslararası standartlara uyarak aşı belgesi alması. Ne yapmak gerekir? Az önce de belirttiğim gibi insanlarımızın yaklaşan kışla birlikte bu maske kapalı alanlarda elden geldiğince kısa kalınması, girilmemeye çalışılması, toplu taşımada maskeye dikkat edilmesi, fiziksel yaklaşım olanak olduğu ölçüde sınırlansın isterim. Tokalaşmak, kucaklaşmak gibi bunları da sınırlamak gerekiyor.
Ev ziyaretleri, sosyalleşme gibi yaklaşan kışla birlikte Sağlık Bakanlığı'nın da 15 günde bir, 20 günde bir değil, günlük veri vermesini, pek çok ülkenin, uygar ülkenin yaptığı gibi günlük veri vermesini istiyoruz. Ve salgının yeni bir dalgası geldiğinde onunla baş edebilmek için de şu masanın dört ayağında olduğu gibi filyasyon, kaynak bulma, karantina, izolasyon ve sürveyans olmak üzere bu dört alandaki çalışmayı birinci basamakta çok güçlü bir düzeye getirmesi gerekiyor. Şehir hastaneleri yaparak, belki onu da soracaksınız bana ileride, yalnızca yataklı sağlık kurumlarına yatırım yaparak salgınla baş edilemez. Bu sorunuza son olarak şu cümleyi eklemek isterim. Türkiye'miz korkunç bir ekonomik bunalım yaşıyor. İktidarın bildik politikaları nedeniyle, kurgulu politikaları nedeniyle korkunç bir yoksullaşma. Milyonlarca insan kış koşullarında nasıl ısınacak, nasıl beslenecek, nasıl giyinecek? Böylesine yoksullaştırılmış, beslenmesi, giyinmesi, barınması zora girmiş bir toplum salgınla nasıl baş edecek? Dolayısıyla Türkiye bu bakımlardan bu kış Covid-19 dalgaları karşısında daha korunaksız, daha zayıf, daha korunma gereksinimli, hafif dalgalar biçiminde geçecek olsa idi bile sözünü ettiğim bu ekonomik koşullar nedeniyle çok daha ağır bedeller ödeyebiliriz. İktidarı bu bağlamda da önlemler almaya davet ederim.
Sağ olun hocam. Hocam, Bilim Kurulu Başkan Yardımcımızsınız aynı zamanda. Ben size şu soruyu da sormak istiyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Bilim Kurulu'nun sağlık politikaları nelerdir? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Değerli Veziroğlu, Genel Başkanlığımız bize bir görev verdi Bilim Kurulu'na. Geçtiğimiz 25-26 Eylül'de bilindiği gibi 16. Genel Kurul yapıldı ve <clears throat> meslektaşım, çok değerli meslektaşım Doktor Mustafa Hüsnü Bozkurt başkanlığındaki takım, ekip yerine takım diyorum Türkçe, seçimi kazanmış oldu. Bilim Kurulu oluşturuldu 10 kişilik. Ben de o 10 kişinin içindeyim. Başkan yardımcısıyım. 6 temel alanda raporlar hazırlanmasını istedi bizden Genel Yönetim Kurulu. Bunlardan biri de Türkiye'nin sağlık politikaları nasıl olmalı, sağlık sektöründeki sorunlarımız neler, nasıl çözeriz? 21. yüzyılın son derece hızlı gelişmelerinde dikkate alarak. Bu bağlamda 6 temel konudaki raporumuzu geçtiğimiz aylarda Genel Yönetim Kurulumuza sunduk, teslim ettik. Baskı aşamasında basılacak ve Genel Yönetim Kurulu bunu kamuoyuna, ilgili kurumlara, kuruluşlara dağıtacak. Özetle söylemek gerekirse <clears throat> burada Bizim bilim kurulu olarak öne çıkardığımız konular Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlık politikalarından çok büyük esinler taşıyor. Bilindiği gibi Cumhuriyetimiz kurulduğunda 29 Ekim 1923'te en çok boğuştuğu alanlardan biri salgın hastalıklar idi. Tifüsten tutunuz sıtmaya, malaryaya kadar, vereme, frengiye, tifoya, koleraya dek pek çok hastalık Anadolu'da kol geziyor idi. Trahom milyonlarca insanı kör etmiş idi. Dolayısıyla o dönemde verilen savaş, Büyük Atatürk'ün söylediği çok önemli, bize yol gösterdiği bir direktif. Cumhuriyet her bakımdan güçlü, donanımlı neferler, koruyucular ister derken sağlık politikalarında devletin en birinci görevi olarak saymıştı. En birinci görev, Cumhuriyeti korumak, kollamak için sağlıklı kuşaklara gereksinimimiz var demişti. İzlenen politikalar kamucu sağlık politikaları idi. Devlet halkın sağlığını bir numaralı sorumluluğu kabul etmişti. Şimdi günümüze geldiğimizde AKP iktidarının izlediği politikalar neoliberal politikalar, yeni liberal politikalar. Dünya Bankası ve IMF'nin dayattığı politikalar bunlar. Ve 1992'de Dünya Bankası'nın yayınladığı bir raporda da görüldüğü üzere sağlık hizmetleri bir meta, alınıp satılacak bir mal olarak görülmelidir. Piyasaya bırakılmalıdır ve insanlar sigortalanarak bu hizmetleri karşılamalıdırlar diye. Dünya Bankası'nın 92 raporu bu. Bizim AKP iktidarımız da bunu yapıyor. 3 Kasım 2002'de hükümeti aldıktan bu yana neredeyse 20 yıl bitmek üzere Haziran 2003'te Sağlıkta Dönüşüm denen bir program başlattı. Sağlıkta dönüşüm yerli ve milli değil. Bu iktidar yerli ve milli olmakla övünüyor. Health Transformation adlı sözünü ettiğim Dünya Bankası IMF'nin dünyaya dayattığı neoliberal sağlık politikalarının, özelleştirmeci sağlık politikalarının Türkçe'ye aldatıcı biçimde çevrilmesi. Sağlıkta dönüşüm. Neyin dönüşümünü yaptı AKP iktidarı 2003 Haziran'ından başlayarak? 1961 Anayasası ile birlikte getirilen sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi rejimini ortadan kaldırdı. Neydi sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi değerli Mutlu? Adından da anlaşılıyor, sosyalleştirme halktan yana kılmak demek. Bunu tersine çevirin, özelleştirme çıkıyor karşınıza. Sosyalleştirme, özelleştirme. IMF ve Dünya Bankası'nın talimatları doğrultusunda ki zaten bunları yapmak için iktidara geldi, getirildi bu parti, giderek Türkiye'de sağlık hizmetlerini özelleştirdi. Örneğin bugün aile hekimliği kurumları birer devlet kurumları değildir. Aile hekimliği kurumları özel kurumlardır. Aile hekimleri de devlet memuru değildir. Sözleşmeli personeldir. Aile hekimleri devletin hizmet satın aldığı sözleşmeli personeldir. Binaları aynı şekilde kiralıktır.
Aile hekimleri bunların bedelini ödemektedir vesaire. Hastaneler, AKP iktidarının çok övündüğü şehir hastaneleri de yine kamu özel ortaklığı, İngilizcesini de söyleyeyim, izleyicilerimiz bana darılmasınlar, ukalalık için asla değil. PPP İngilizce kısaltmasıyla Public Private Partnership, kamu özel ortaklığı, yine batıdan kopya, yine batının dayatmasıyla, IMF Dünya Bankası'nın dayatmasıyla getirilen bir düzen. Kamu özel ortaklığı üzerinden devlet sağlık alanından da çekilerek, giderek özel sektöre bu alanı boşaltarak, diyeceksiniz ki devlet kocaman şehir hastaneleri yapıyor, nasıl çekiliyor bu alandan? Sokaktaki halkımız yanılabilir. Şöyle söyleyelim, bu şehir hastaneleri devletin malı değil. Şehir hastanelerinin arazisini devlet gösteriyor, karşılıksız olarak veriyor. Bilkent'te olduğu gibi, Etlik'te olduğu gibi Ankara'yı söyleyelim örnek olarak. Ve yerli ve yabancı şirket ortaklıkları, konsorsiyumlar bu binaları inşa ediyorlar. 25 yıllığına, buraya dikkat değerli dinleyenler, Sağlık Bakanlığı bu hastanelerde kiracı.
Yani kiracıyız yani hocam.
Evet.
Hastaneler bize ait değil.
Şehir hastaneleri devletin malı değil. 25 yıl garantili, %70 hasta garantili, %70 yataklarınız dolmazsa farkını ben ödeyeceğim bütçeden diye. Dahasını söyleyeyim, Sağlık Bakanlığı'nın Bilkent'teki binası da bu yolla yapıldı. Yani o da kiralık. O da kamu özel ortaklıklarına yaptırıldı ve Sağlık Bakanlığı orada kiracı. Oysa hatırlayın, Cumhuriyetimiz o dar olanaklarıyla Sıhhiye'de bir Sağlık Bakanlığı binası inşa etmişti. 3 katlı. Şimdi Ankara Valiliğine verildi o. Şehir hastanelerinin durumu böyle. O parlak görüntülerin arkasında bu yıl örneğin 2022'de belleğim beni yanıltmıyorsa 37, 36, 38 milyar TL dolayında korkunç bir ödenek aktarıldı şehir hastanelerine. Yıl sonunda o rakamı bulacak, geçecek. Önümüzdeki yıl için bu rakam 60 milyar TL'nin üstünde. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini korkunç bir biçimde bu şehir hastaneleri yutuyorlar. Ve AKP iktidarının sizin sorduğunuz bu sağlık politikaları bağlamında yaptığı bir başka değişiklik de genel sağlık sigortası oldu. Daha önce sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi kapsamında böyle bir sigortacılık sistemi yoktu. Sosyal Sigortalar Kurumu vardı, Emekli Sandığı vardı ve Bağkur vardı bildiğiniz gibi. Biz bu kurumlara prim öderdik. Nerede çalışıyor isek ona göre de sağlık hizmetlerini ayrıca bir bedel ödemeden alırdık. AKP iktidarı genel sağlık sigortası getirerek halkın tümünü sözde sigortalıyorum diyerek bir de önümüze fatura koydu. Onun adı neydi? GSS, Genel Sağlık Sigortası Primi. Dolayısıyla prim eşittir ek vergi. Çıplak adını koyalım. Sağlık hizmeti alabilmek için ek vergi veriyoruz. Korkunç düzeyde vergi ödememiz yetmiyor.
Devletin en, en temel görevlerinden biri olan sağlık hizmetini vergilerimiz karşılığı alamıyoruz. Dört temel görevi var değerli Veziroğlu bir hükümetin. Bunların başında sağlık hizmetleri geliyor. İnsanlar sağlıklı olacak ki geri kalan anlamlı olsun. Eğitim alabilsin, askerlik yapabilsin filan. Birincisi sağlık hizmetleri, ikincisi eğitim hizmetleri, üçüncüsü adalet, dördüncüsü de iç ve dış güvenlik. Bunları vergilerle yapması gerekiyor iktidarların. Fakat bizde dediğim gibi neoliberal politikaların dayatmasıyla iktidar bir genel sağlık sigortası getirdi. Şimdi genel sağlık sigortası yani Sosyal Güvenlik Kurumu herkesi zorunlu sigortalı yaptı. Fakat genel sağlık sigortası mali olarak iflasta. Deyim yerinde ise finansal yoğun bakımda değerli Mutlu. Finansal yoğun bakımda, yani bütçeden aktarımları kestiğinizde genel sağlık sigortası çökmüş durumda. Ve bütçeden öyle 50-60 değil 100-200 milyar TL dolayında yıllık aktarım yapılıyor genel sağlık sigortasına. Geçen yıl belleğim beni yanıltmıyorsa 224 milyar TL dolayında bir aktarım yapılmıştı. Kendi yarattığı kaynaklara yakın, ondan daha fazlasını genel bütçeden alıyor. Dolayısıyla şu anda baktığımızda da genel sağlık sigortası zorunlu olmakla birlikte 10 milyonun üstünde insan bu zorunlu GSS, genel sağlık sigortası primlerini ödeyemedikleri için sistemin dışına atılmış durumdalar. Yani sağlık hizmeti alamıyorlar. Gittiklerinde bir sağlık kuruluşuna önce biliyorsunuz vatandaşlık numarasını verecek ve Sosyal Güvenlik Kurumu provizyon verecek. Diyecek evet benim sigortalım, vereceğiniz sağlık hizmetinin bedelini ben ödeyeceğim diyecek. Bu provizyonu alamıyorlar. Sistemin dışına düşmüş durumdalar. Dolayısıyla genel sağlık sigortası da çöktü AKP iktidarının. Sosyalleştirmeden özelleştirmeye geldiğimiz yer burası. Ne yapmalı? Ne yapmalı? Bu politikaları derhal durdurmalı ve sağlık hizmetlerini devletin ana sorumluluklarından biri, Anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti. Sosyal bir hukuk devleti yurttaşına sağlık hizmeti vermek durumunda. Anayasanın 56. maddesi aynı şekilde herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir der. Dolayısıyla bu fiilin karşı sorumluluğu da devletin üzerinde aldığı vergiler karşılığında birinci basamağı güçlendirerek, koruyucu sağlık hizmetlerine temel ağırlığı vererek, lüks ve şatafatlı yabancı sermayeyle yapılmış ve çok pahalıya mal olmuş değerli Mutlu. Yani bu şehir hastanelerinin inşaat maliyetlerine bakıyorsunuz. Beklenenin en az 3 katı dolayında şişirilmiş maliyetler var. Dolayısıyla birkaç yıllık fahiş kira bedeliyle aslında o binaları siz yapabilecek durumdasınız. Son olarak bunu şöyle bağlayayım. AKP iktidarına sormak lazım. Sen diyorsun ki benim param yok, kamu özel ortaklığıyla Yerli ve yabancı şirketlere bu hastaneleri yaptırıyor. Bundan sonra da kullanıyoruz. Peki sana soru. Ne oldu senin paralarına? Ne oldu bizden topladığın vergilere? Sağlık Bakanlığı binası dahi yapamayacak durumda mısın? Hastane inşaatlarını yapamayacak durumda mısın? Nereye gitti paralarımız? Nereye kaçırıldı? Soyulduk, talan edildi bu ülke. Milyarlarca, yüz yüz milyarlarca, 2 trilyon dolar servetimiz yurt dışına transfer edildi. Ve şimdi de şehir hastanelerini satmaya kalkıyorsunuz. Özet, sağlık doğuştan kazanmış bir temel insanlık hakkıdır. Ve devlete de bütün yurttaşlarına sağlık hizmeti vermek ödevdir. Biz ADD olarak böyle bir politikayı savunduk. Büyük Atatürk'ün döneminde izlenen sağlık politikalarına benzer biçimde. Dünya da zaten yavaş yavaş buna dönüyor. Özelleştirilmiş sağlık hizmetleri her yerde gümbür gümbür çöküyor. Kamunun ağırlığı giderek artıyor. Salgında da bunu gördük. Kamusal sağlık hizmetlerinin güçlü olduğu ülkeler çok daha başarılı oldular. Almanya örneğin, Fransa örneğin başarılı olan ülkeler. ABD büyük ölçüde özelleştirilmiş, hiç başarılı olamadı.
Teşekkürler hocam. Hocam ben kendi yaşıtlarım için bir soru sormak istiyorum aslında. Ben daha hani 25 yaşındayım. Hani yaşımız size oranla biraz daha genç. Ben kendi aklım yettiğinden beri gerek medyada gerek şu anki iktidar tarafından Türkiye'nin sağlık politikalarının çok düzeltildiği, hastanede artık sıraların olmadığı vesaire gibi propagandalarla büyüdük. Bunların içinde büyüdük. Büyüklerin hani sokakta karşılaştığımız yaşça büyük bizden, yaşça büyük insanlar tarafından bunlarla büyütüldük aslında. Bir yandan günümüzde ülkeyi terk eden doktorları görüyorum. Bir yandan büyük şatafatlarla açılan şehir hastanelerini görüyorum. Bir yandan giderek artan doktora şiddet olaylarını görüyoruz. Veya sağlık çalışanlarına şiddet olaylarını görüyoruz. Bu olayların temel sebebi ne? Şehir hastaneleri Türkiye'nin belinde çok büyük büyük anlattınız. Bunun çözümü ne? Ülkemizden neden okuttuğumuz, yetiştirdiğimiz doktorlar ülkemizden neden kaçıyorlar? Sağlıkta şiddetin giderek artmasının sebebi iktidarın güttüğü propagandalar mıdır, politikalar mıdır? Bunların nedenlerini size sormak istiyorum hocam.
Evet. Çok teşekkürler Mutlu. Ne güzel bir cumhuriyet genci. Yaşamının baharında, 25 yaşında. Benim içimdeki çocuk aslında senin yaşından daha küçük. <laughs> İçimdeki çocuk adı 25 yaş delikanlılık yaşı. Her neyse, bütün gücümüzle insanlığa hizmet edeceğiz. Cumhuriyetimizi koruyup koruyup kollayacağız yaşamımız boyunca. Şimdi giden hekimlerle başlayıp şiddeti birbirine bağlayarak ilerleyelim. Şehir hastanelerini anlatmaya çalıştım. Bunlar bir talan, açıkça söyleyelim.
Korkunç pahalıya mal olan Türkiye'ye ve yerli yabancı sermaye ortaklıklarına, tarikatlara rant aktarma aracıdır şehir hastaneleri. Bunun adını böyle koyalım. Bir kapitülasyondur, sağlık kapitülasyonudur. Lozan'a da aykırıdır. Başlı başına uzun boylu bir konuşma konusu şehir hastaneleri. Bu kadar kar suyu kaçırmış olalım insanlarımızın kulağına. Altını çizelim. Şehir hastaneleri Lozan'da tümünü reddettiğimiz kapitülasyonların sağlık alanındaki boyutudur. Sağlık kapitülasyonudur şehir hastaneleri. Şimdi <clears throat> şöyle ilerleyelim değerli Mutlu. Siz bir hekim olsanız, günde 5 dakikada bir zil çalsa ve önünüze bir hasta gelse, 5 dakikada bir, bankamatik memurları bile bankada, banka memurları dahi bir müşterinin işini bitirmeden yeni bir müşteri çağırmıyorlar değil mi? Otomatik değil, değil mi?
Evet hocam.
Değil mi? Bitiriyor, ondan sonra çağırıyor. Evet. Ama siz de 5 dakikada bitireceksiniz diyor. 5 dakikada bakanlık genelgesiyle. Hastayı soy, adını al, bilgisayara yaz, kaydet, ilacını yaz vesaire, tetkikini yaz, 5 dakikada bitir. Büyük itirazlarımızla bu 5 dakikayı bir süre sonra kaldırdılar, 10 dakikaya çıkarttılar. 10 dakikada yetersiz. Uluslararası verilere göre 20 dakika Dünya Sağlık Örgütü'nün öngörüsü. Psikiyatrik hastalarda, kanser hastalarında, çocuk hastalarında uzayabilir bu süre. 20 dakika, biz 10 dakikaya da razıydık. Dolayısıyla sabah 9'da başlıyorsunuz diyelim. O gün poliklinik gününüzse akşam saat 5'e kadar bir saatlik yemek arasını çıkarın. 3-7 saat 10 dakikada bir hasta bakıyorsunuz. 80 hasta, 100 hasta.
Ve zorunlu bu hocam.
Evet, zil çalıyor, yeni bir hasta giriyor içeriye. Dışarıdaki de içeridekinin çıkmasını istiyor. Birincisi bu. Biz iyi hekimlik yapmak istiyoruz. Biz iyi hekimlik yapmak istiyoruz. Bir, iki, devletin başındaki kişi giderlerse gitsinler, bunlar iğne yapmayı bile bilmez demişti geçmişte bir ara. Kuş gribi salgını sırasında. Hekimleri aşağılamaya çalıştı kendince. Hekimlik öyle bir meslektir ki hiç kimsenin aşağılamak haddi değildir. Buna kalkanlar kendileri aslında küçülürler, saygınlık yitirirler. Dünyanın her yerinde tarihsel olarak hekimlik saygın bir meslektir. Çünkü insanların sağlığıyla uğraşır. Biz bu saygınlığımızın, itibarımızın zedelenmesine çok içerliyoruz hekimler olarak. Çok bozuluyoruz, çok üzülüyoruz buna. Yapan kişi bunu yapmaya çok yetkili olmamakla birlikte yine de devletin başında oturduğu için ülkenin hekimlerini aşağılamak gibi bir davranışı olmamalı. Üçüncüsü, biz bu işi asistanlarla götürürüz dedi. Çok üzüldük buna. Belki ilk ikisinden daha çok üzüldük. Dolayısıyla devlet başkanımızın bu konudaki bilgi açığı, korkunç bilgi açığı ortaya çıktı. Dünyanın hiçbir yerinde asistan hekimlerle sağlık hizmeti ayakta tutulamaz. Bir kez yasal olarak 1219 sayılı yasaya göre asistan hekimler tek başlarına hekimlik uygulaması yapamazlar. Başlarındaki uzmanın yetkisi altında çalışırlar asistan hekimler. <clears throat> Bu da yanlıştı. Dördüncüsü, ücret politikaları. Çok geriletildi yaşam düzeyimiz. Çok geriletildi. Çok geriletildi. Birçok hekim arkadaşımız yoksulluk sınırının altında.
Birçok hekim arkadaşımız, bilerek söylüyorum. Örnek vereyim. Ankara'da bir aile hekimi, yerini söylemeyeceğim. 1160 dolayında kayıtlı hastası var. 1000 ile 4000 arasında olması gerekiyor. Azaldığı ölçüde geliri de azalıyor. Babası da aile hekimi. Bana dedi ki geçenlerde kızıyla ilgili, hocam dedi, kızım bir mahalle bekçisi kadar aylık alıyor dedi. Ankara'da aile hekimi bu. Mahalle bekçisi kadar aylık alıyor dedi. Böyle ücretlerimiz çok düşürüldü. Neye bağlandı? Sözüm ona performansa bağlandı. Kamçılanarak deyim yerindeyse. Daha çok hasta bak, daha çok tetkik iste, daha çok ameliyat yap, <clears throat> daha çok nöbet tut. Ama biz insanız, bunun bir sınırı var. Hata yaparız. Bizi bu kadar zorlarsanız tıbbi hata yaparız. 24 saat nöbet tutup ertesi günde akşama kadar, yani 32 saat, 36 saat mesai insanlık dışı. Daha bu yeni kaldırıldı. Yeni kaldırıldı daha. 8 nöbet, 10 nöbet gibi. <clears throat> Dolayısıyla ücretlerimiz, temel ücretlerimiz çok küçük. Ancak işte böyle şişirme, çok sayıda hasta bakarak, tetkik isteyerek, bilmem ameliyat yaparak adına performans dedikleri gerekir gerekmez. Bakın burası da halkın sağlığıyla ilgili. Gerekir gerekmez. Yaptığımız ek ve şişirme işlerle performans ücretleri bir parça artıyor. O da sağlıklı kaldığınız, güçlü kaldığınız, bu tempoya dayanabildiğiniz, çalışabildiğiniz ölçüde. Birazcık iyi ücretleri iyileştirmeye çalıştılar <clears throat> geçtiğimiz ay. Bu kez Sağlık Bakanlığı hastanelerindeki asistanlara verdiler, üniversite hastanelerindeki asistanlara vermediler. Yani böylesine kötü bir idare olabilir mi? Onlar hekim değil mi? Onlar aynı işi yapmıyor mu? Bu devletin üniversitesi, özel üniversitenin ücretlerini zaten sen vermiyorsun gibi. <clears throat> Dolayısıyla bizim gözümüz ücrette, hele hele anormal, anormal ücretlerde değil. İnsanca geçineceğimiz, emeğimizin karşılığı bir değer istiyoruz, rakam istiyoruz. İnsanca, onurlu yaşayacağımız ve bunun emekliliğimize yansımasını istiyoruz temel ücret olarak. Performansla ilişkilendirilmeksizin, yersiz kamçılandırılmaksızın çalışma koşullarımızın, nöbet koşullarımızın iyileştirilmesini bekliyoruz. Ulaşım desteği bekliyoruz, servis bekliyoruz çocuklarımız için, servis olanakları, kreş olanakları bekliyoruz gibi insanca hekimlik yapmak istiyoruz özetle. Bu nedenle de arkadaşlarımız büyük ölçüde yurt dışına gidiyorlar. <clears throat> Bu yıl ilk 9 ayda 1400'e ulaştı. Yanılmıyor isem rakam. Geçtiğimiz yıl bu rakam 2000'e yaklaşmıştı. Yıl sonuna kadar yine bu rakam 2000-2200'ü bulabilir. Bunlar çok yanlış politikalar. Giden hekimler Türkiye'nin en iyi hekimleri. Dil bilen insanlar, özgüvenli hekimler ve birçok alanda uzmanlaşmış insanlar. Batı bunları kapıyor.
Çok acı bir tablo hocam aslında yetiştirdiğimiz Hani yetiştirdiğimiz devlet okullarında vesaire ülke olarak yetiştirdiğimiz, ülkemize hizmet etmek isteyen hekimleri yurt dışına gitmeye neredeyse zorluyoruz.
Tabii. Evet. Yani Almanya Türkiye'den giden hekimlerle açığını kapıyor neredeyse. Hazır yetişmiş, kolaylaştırıyor da. Birkaç fark dersi falan varsa onları kapıyorlar, dil öğreniyorlar. Oturup orada çalışıyorlar. Bir de şiddet var. Bu anlatılan hepsi şiddet aslında. Ekonomik şiddet, ücretlerimizin insanca olmayışı, angarya düzeyinde, köle düzeyinde çalışmak durumunda bırakılarak ancak makul bir ücrete erişebilmemiz bir şiddet. Erdoğan'ın sözleri bir şiddet. Bu nöbetler bir şiddet, ekonomik şiddet, psikolojik şiddet, idari şiddet. Sağlık kurumları yöneticilerinin hekime saygısı kalmadı. Yukarıdakinin, tepedekinin davranışlarına bağlı olarak. Dolayısıyla halkta da hekime ve sağlık çalışanlarına bir saygı kalmadı. Şiddetle ilgili de temel sorun şurada, bu saydıklarıma ek olarak, sağlık kuruluşlarından artık insanlar randevu da alamıyorlar. Kuyruklar evlerde. Bir zamanlar hastanelerdeydi. Erdoğan övünüyor ya kuyrukları kaldırdık diye. Şimdi kuyruklar evde, görünmüyor. İnsanlar randevu almaya çalışıyorlar, alamıyorlar. Gittiklerinde de karşılaştıkları bir yığın sorun var. Bu sorunların faturasını hekime çıkarıyorlar. Hekim yapmıyor o, hekim engelliyor gibi oluyor. Halbuki biz halkımızın yanındayız. Biz halkımızın müttefikiyiz. Biz halkımızın kolundayız. Onlarla birlikte olursak sağlık sorunlarımızı çözebiliriz. İktidar halkı ve hekimleri birbirine düşürüyor. Hatalı ve kötü sağlık politikalarını bu biçimde şiddetle halk da erişemediği sağlık hizmetleri üzerinden dışa vuruyor. Bu bilinçli bir politika iktidarın izlediği, bu bizi daha da rahatsız ediyor. Şiddetin nedenlerini aslında iktidar biliyor ve çözebilecek durumda ama hatalı sağlık politikalarının faturasını biz sağlık çalışanlarına <clears throat> çıkarmış oluyor. Bunlar düzelmeden tabii şiddet de düzelmeyecek. Dolayısıyla yurt dışına hekim göçü de düzelmeyecek. A'dan Z'ye iktidarın sağlık politikalarının düzelmesi gerekiyor.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sayın Atatürkçü Düşünce Derneği YouTube kanalı izleyenleri, Bilim Kurulu Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Ahmet Saltık bizlerleydi. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.